Ve biz bugün yeni bir Chaos Lord'u olan Vilitch'i deneyeceğiz. Hem de Immortal Empires'da deneyeceğiz. Merak etmeyin, Vampir serisi tam gaz devam edecek. Fakat bu hafta değil. Bu hafta iki gün üst üste multi olacak bu günden sonra. Eğer ki hikayeyi merak ediyorsanız, hepiniz hoş geldiniz bu sırada, iyi seyirler. Eğer ki hikayeyi merak ediyorsanız da şöyle bir durum var. Çok rahat bir şekilde şey yapabilirsiniz. Ee, ünlem video yazarak şeyi açabilirsiniz. End Times'ın ilk iki bölümünü açabilirsiniz. Bugün yayınlandı. Şimdi Chaos Lord'larının hepsinde bir değişiklik var. Geçen hafta gösterememiştik yayın yasağı sebebiyle. O yüzden bugün size gösteriyor olacağım. Hem Archeon'da değişiklikler var. Bunu yarın tabii ki daha rahat göreceksiniz. Çünkü multide üç Chaos Lord'u birden oynuyor olacağız. Ve ben yarın size Kolek ile eşlik ediyor olacağım. Sigvald da değişti. Ayrı lordlar haline geldi hepsi ama D L C'den biraz söz edelim çünkü D L C lordları önemli. Birincisi Azazel. Azazel Slaanesh'in e, şampiyonu. Şampiyon diyeceğim çünkü hem iblis hem şampiyon. İyi bir dövüşçü kendisi. Daha henüz oynamadım e, şeylerle, lordlarla. O yüzden lordların ne kadar güçlü ne kadar şeydir onu bilemeyeceğim. Ama lore'a göre Azazel güçlü bir dövüşçü. Bir diğeri Festus. Zero One, teşekkür ediyorum. Üçüncü ayın kutlu olsun. Festus yeni Nurgle şeyimiz, lordumuz. Nurgle'a bağlı lordumuz diyelim. Warriors of Chaos altında geldi o da. Ee, kendine ait şeyleri var. Plague'leri var. Oynar inceleriz illaki diye düşünüyorum. Hani hiç oynamam demiyorum. Kugat'ı hiç oynamam da Festus'u muhtemelen oynarım. Valkia the Bloody, bu da Khorne'a gelen yeni bir Lord. Valkia çok güçlü bir Lord lore'a göre. Çok e, dehşet saçan bir Lord ve aynı zamanda Khorne'un saldırısını öncü götüren Lordlardan bir tanesi. Ki Lore'lara daha sonra değineceğiz zaten. Be'lakor vardı, onu da ayırdılar, artık oynanabilir halde. Onu da bir e, dipnot olarak düşelim. Ve bu akşamın Lord'u Vilitch. Vilitch'in hikayesine çok ufak değinmiş olayım arkadaşlar. Vilitch'in gö- sağında gördüğünüz ve solunda gördüğünüz iki tane varlık şeklinde görüyorsunuz Vilitch'i. Soldaki ikiz kardeşi güçlü olan, daha ziyade şöyle anlatayım. Bunlar doğarken ee, ikiz olarak doğuyorlar. Bir tanesi çok çirkin, güçsüz ama zeki. Bir diğeri ise, evet, Immortal'da oynayacağım. Bir diğeri ise gördüğünüz gibi kaslı Chad.
Chad bir eleman, alpha male diyebileceğimiz bir erkek kendisi. Kısacası kendisi çok güçlü, avcı, dövüşçü vesaire hepsini barındıran bir kişilik. Fakat ikizi tarafından ele geçirilip bedenleri birbirine bağlanıyor. Bağlanmasında da tabii ki Tzeentch yardımcı oluyor. Ve en sonunda güçlü alfa kardeşin zihninden geriye çok bir şey kalmıyor. Ama diğer kardeş tamamen ele geçirmiş oluyor. Yani hem kendini koruyacak bir bodyguard niyetinde bir bedene sahip, hem de kendisi istediğini yapabilecek hür iradeye sahip diyeceğim ama bir yandan da kaos şeylerine bağlı tabii ki. Selamlar. O zaman benim haritayı boş ver. <laughs> Tamam. Neyle başlıyoruz? Chaos Warriors of Tzeentch, Doom Knights of Tzeentch, Spawn of Tzeentch, Marauders, Marauders of Tzeentch ve Forsaken of Tzeentch. Şimdi nedir bu e, şeyler? Hemen bir girişelim. Daha önceden biliyorsunuz Marauders gibi üniteler normal kaos üniteleri olarak duruyordu. Yeni üniteler geldi. Bunlardan mesela bir tanesi Marauders of Tzeentch. Bunda Marauder'lar dört farklı tanrıya hitap edebiliyor. Forsaken'lar da aynı şekilde. Farkları ne oluyor derseniz Mark of Tzeentch mesela, buradakinin ismi Mark of Tzeentch. Bariyer ve büyülü saldırı veriyormuş. Valkyria da varsa hemen size oradan da göster. Aynen, Marauders of Khorne var. Khorne'unki ne veriyormuş? Frenzy veriyor. Büyü direnci veriyor ama e, defansı düşük oluyormuş. Bu sırada bu değerlerde bir yanlışlık mı var lan? Bu ne böyle? yüz otuz dörde yüz iki. Bir gariplik var ama anlamadım. Festus'ta da vardır diye tahmin ediyorum. Chaos Warriors of Nurgle var. Tamam, Chaos Warriors'dan göstermiş olayım. Mark of Nurgle ne veriyor? Zehir etkisi veriyor. Canı daha fazla, defansı daha fazla, saldırısı düşük, hızı düşük oluyor. Ve Azazel'da kim varmış? Chaos Warrior var. Marauder var mı? Marauders of Slaanesh var. Ee, psikolojik şeylerden etkilenmiyor. Strider ne veriyordu? Ee, araziye dayalı hız ve dövüş şeyleri, penaltıları etki etmiyor. Fiziksel direnci var ve hızı fazla. Joe üç mü bu? <laughs> Tamam. Bugün dediğim gibi Vilitch'le oynayacağız. Ee, ülkesinin efektleri neymiş hemen bakalım. Vasallar daha fazla bariyer şeyi kazanıyormuş puanı. Yani bariyer bariyerin canı daha fazlaymış. Ve daha fazla Tzeentch yozlaşması yayıyormuş. Changing of the Ways'e şeyimiz, etkimiz varmış. Ben hiç Tzeentch oynamadım, o yüzden bunun etkisini tam olarak nasıl işlediğimi bilmiyorum. Görürüz oyun içinde. Ee, yüksek Winds of Magic'e sahipseniz büyü rüzgarına ekstra bonuslar kazanıyormuşuz. Ee, savaş kayıplarımız ruhlara dönüşüyormuş. Bu ruh mekaniğini oyunun içinde anlatırız bu sırada.
Ee, Tzeentch'in ışınlanma şeyine sahipmiş, yeteneğine sahipmiş. Lord'un etkisine başka lordların kazandığı deneyimin yüzde on beşini çalabiliyor. Pasif olarak çarpık ikiz etkisi var. Bu da pasifmiş. Ne veriyor? yüzde yirmiye kadar büyü ustalığı veriyor. Spell Mastery. Ee, sekize kadar da defans, sekize kadar da atak veriyor. Peki ne gerekiyormuş bununla ilgili? Ee, eğer büyü atıyorsa veya yakın dövüşteyse bu artıyormuş sürekli etki olarak. Peki. Ee, teleportu yüzde yirmi beş daha ucuza atabiliyormuş ekstradan lordumuz. Tamam, çok uzatmayalım ve başlayalım Vilitch. Küfür eder gibi. Aleykümselam. Şöyle bakarsanız bayağı doğudayız. Ee, yani harita üzerinden bir an emin olamadım, güneydeymişiz gibi geldi de yok. Bayağı Nippon olsaydı sınır komşusu olacağımız bir yerde başlıyoruz. Şimdi Vilitch'in üç beş şeyine bakalım. Ee, Undivided otoritemiz varmış. Bir yandan da Tzeentch otoritemiz varmış. Tzeentch otoritesinin artması, yenilenme, bakım ücretinde azalma, yeni asker üretmede maliyet düşürme ve Warband gelişimi. Warband'e de hemen girişeceğiz. Oyuna yeni gelen özelliklerden biri hemen bu Warband. E, normal Chaos askerlerini bastığınızı düşünün. Marauder'lar olabilir veya e, işte Chaos trolleri şudur budur. Bunları geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Chaos'un kendi üniteleri arasında. Yani ben Marauder'ı tutup Chaos Warrior'a, Chaos işte Warrior'ın Halberd'lısına ya da Forsaken'ına çevirebiliyorum. Daha sonra Chaos Spawn, Chosen gibi üniteler yapıp en son Aspiring Champion'a kadar ilerletebiliyorum. Hepsi bizden bir e, belli bir seviye istiyor. Mesela buraya getirmek, orta seviyeye getirmek beş seviye istiyor. Peki sadece Chaos ünitesi olarak mı geliştirebiliyoruz? Hayır. Marauder'ı alıp Tzeentch'in Marauder'ına da değiştirebiliyorum arkadaşlar. Tzeentch'in Marauder'ına değiştirdiğimizde Mark of Tzeentch eklenmiş oluyor. Keşke şu basılı kalsa da göstersem diyeceğim ama. Neyse. Ee, geliştirme için benden bu kadar fiyat farkı istiyor. Ee, mızraklısını da yapabiliyorum ve daha sonra geliştirdiğim üniteler Tzeentch üniteleri olabiliyor. Hatta atlılara, süvarilere kadar da değiştirebiliyoruz. Chariot yapacaksak normal e, atlı birliği yapıp daha sonradan Chariot'a döndürebiliyoruz. Şimdi Tzeentch'i daha önce oynamadığım için çok aşırı vakıf değilim ünite güçlerine. Fakat ee, dürüst konuşmak gerekirse Chaos'un ünitelerine kıyasla bence Tzeentch'in Marauder'larının çok daha başarılı olabileceğini düşünüyorum. O yüzden upgradeleyerek başlayacağım.
Muhtemelen daha güçlüdür. Çünkü her şeyden önce Mark of şey var. Tzeentch var. Ee, yani hem büyülü vuruyor hem bariyeri fazla. Onun dışında bir şey kaybediyor. Keşke ikisini birden çevirmeseydim. Para kaybedeceğiz ama. Ha, geri döndüremiyor muyuz? Normalde döndürebiliyoruz diye biliyordum. Kıyaslarsak otuz dört, yirmi sekiz, yirmi sekiz. Ha tamam, statlarda hiçbir değişiklik olmuyor. Sadece büyülü vuruyoruz. Ee, tek farkı buymuş. Tamam. Tamam, statlar değişmiyormuş. Okey. Bir de bariyer kazanıyoruz tabi doğal olarak.
By Eldritch winds.
Hemen şeye girelim.
All
Ee, Gift of Chaos'u şu an gösteremiyorum. Onun da bir şeyi var. Ee, ruh üzerinden bir kazancı var. Onu da ilerledikçe gösteririz o zaman. Başka araştırmada neyimiz var? yüzde yirmi beş deneyim kazandırıyor veya Tzeentch otoritesi veriyormuş. Ver.
Hear me, master.
Tzeentch otoritesi yenilenmemizi arttırdığı için benim hoşuma gidiyor şu anda var olması.
Enlighten us.
Teleportumuz falan var. Changing of the Ways var. Bu Tzeentch'in kendi mekaniği anladığım kadar, kadarıyla. Ha, ölene kadar mı? Anladım. Kamera hızı, onu hallettim. R'ye basarak hallettim. Bunlar ne yapıyormuş? Ee, düşman ordusunun ne yapacağını söylüyor. Büyü gücünü emebiliyoruz. kırk büyü gücü emebiliyoruz. Shroud'u göster diyor. Ee, Shroud nedir bilmiyorum. Spawnify üç tane Chaos Spawn veriyormuş. iki yüz elli ruh istiyor bu sırada. Muddle Minds dediğinde de düşmanın hareket hızını falan indirebiliyormuşuz. Ve liderliği işte pusuya karşı şeyi. Valla hoş. iki yüz elli ruh feda edilir mi başlangıç için? Yani bir, biraz fazla şey olur muhtemelen.
Master of Misrule.
Ekstradan bir şey üretebiliyor muyuz? Evet, ekstradan Chaos Warhound gelişmiyordur muhtemelen ama alalım kalsın.
Come to village.
Ve başlayalım. Bir sahada görelim bakalım. Pirate Maxim. Zaten çok bir şey yok karşıda da. Bir test etmiş olalım Vilitch G'mi. Tekrardan hatırlatma geçiyorum gençler. Eğer ki lore videolarını izlemek veya hani merak ediyorsanız ve izlemek istiyorsanız End Times'ın videosu hali hazırda düştü. Ünlem video yazarsanız e, YouTube linki karşınızda olacaktır. Siege Attacker olabilir. Siege Attacker niyetine kullanırız. Sarar. Bir tane varmış yine başlangıçta ama.
The Chaos Marauders!
Ah!
Şimdi ufak tefek bir inceleme yapmak istiyorum.
The Changer's Marauders!
Bunlar Tzeentch Marauder'lar. Kaskları ve gözleri gördüğünüz üzere değişmiş. Normalde kaskları böyle yere bakmıyor diye hatırlıyorum. Hatta kaskı yok diye hatırlıyorum Marauder'ların ama gözleri de parlıyor Tzeentch etkisi sayesinde.
My blade hungers.
Başka neyimiz vardı?
Master of Misrule.
Chaos Warrior'lar var. Chaos Warrior'ların kılıçları, kalkanları ve üzerindeki kıyafetlerinin değiştiğini fark edebilirsiniz. Kalkanlarının büyüdüğünü. Bunlar da etkilerinden.
Vilitch the Castling!
Hayır, End Times'ın ikinci videosu direkt bağlı. Birinci videoyu sonuna kadar izleyenler ikinci videoya tıklayıp atlayabiliyor. Liste dışı sadece.
Gleam magic.
Ki bazıları onu fark etmemiş, anladım. <laughs> üç yüz izlenmiş ilk video, ikinci video ellilerde falan da en son.
Bring us to carnage!
İnsanlar onu anlayamamış şeyini.
The Horde surges!
Yoksa iki bölümde açık yani.
Vilitch the Castling!
Normal Tzeentch lore'una sahibiz. Peki burada da bir metal büyüsü şeyimiz var.
Arcane torment awaits! Going!
Büyücümüz var. Sen bilirsin, çok uzun değil zaten ya. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş dakika falan. Eve yine geldim dedim Warhammer güncelleyeyim oynayayım, yüz gigabayt ne la, bu oyunu baştan mı indiriyor <laughs> demiş. Yok, indirdiğin dosya değil, yüklediğin dosyaya bakmışsındır. Ben yüz gigabayt diye hatırlamıyorum çünkü dosya boyutunu.
Chaos is magic!
Orada bir yanlışlık olmuştur. Yüklediğin dosyaya bakmışsındır yani. Artık yeni patchler öyle ya. Atıyorum beş gigabayt indiriyor. Bo- bayağı boktan attım o büyüyü. beş gigabayt indiriyor atıyorum. Şey yapıyor sonra.
Chaos Marauders!
elli gigabayt patchleme yapıyor.
Master! If that is your will! Lords of Chaos! Circle victory!
Sayfadan göremezsin, liste dışı. İlk videoyu izledin mi zaten sonunda çıkıyor. Tıklayıp izleyebiliyorsun oradan. Bitiş ekranı olarak çıkıyor.
Followers of Chaos! Master of Misrule! Men of the North!
Yanlışlıkla Chaos Spawn'u yollamışım ileri.
Imbibe their souls! Kill them all! As was augured! We agree. Green Lords of Tzeentch! Chaos Sorcerer! Coming once
Vilitch nasılmış bakayım combat animasyonları.
Stay in your ranks!
Do not. Warriors of Tzeentch.
Evet, uçan süvariler var.
Hail Visit destruction! Marauders of Tzeentch!
Eat their souls diye bağırıyor. Ruhlarını yiyin.
Tzeentch's will.
Niye bun bunlarda da menzilli şeyler alabilirsin. Gerçi hoş, Kaos'un menzillileri çok şey değil de.
At your command.
Matah değil de. Aynen, yeni seriye hoş geldin.
Move it. All will be hell! Let destruction sing! So be it! Master of Misrule!
Bu sırada Vilitch elli yediye elli yedi vuruyor. Yani iyi vuruyor. Ha, Kan D L C'si de aktif bu sırada. Ha, onu da hatırlatmış olayım.
Warriors of Tzeentch!
Kan D L C'si de aktif. Belki şu an çok aşırı kanlı bir şey görmediniz ama yakından göstermediğim için en azından. Kan D L C'si de aktif. Bitir ya. Bu karakter D L C karakteri, evet. Kan D L C'si de aktif. Şu anda Chaos D L C'si de aktif. Dün yatarken sivrisinek ilacını unutmuşum var ya, üç yerimden falan ısırıldım. Ama böyle on on beş dakika falan daha uykuya dalamamışım. Kafayı koydum, uykuya dalamadım. üç yerimden ısırıldım. Ulan dedim hay ağzına tüküreyim yani. Beklemiş resmen yatmamı hayvan. Konuya cevap müze müdürü veya arkeolojist olabilir demiş. İkisi de yani müze müdürü hakkında bir şey diyemeyeceğim tabii de. Ruhu bir alalım. Ben bu ruh mekaniğini biraz merak ediyorum. Daha incelemedim şeyini. Beraber inceleyeceğiz sizlerle. O yüzden belki bol bol ihtiyacımız olur. Hearts of Iron. Biliyorsunuz yeni D L C'si duyuruldu. Muhtemelen bana gelecek insanlar şey diye. Abi duydun mu yeni D L C'yi duyurdular falan diye. Ben şimdiden söyleyeyim o yüzden. Şu Enis'in dediği gibi Spawnify'ı bir yapalım. üç tane Chaos Spawn hiç fena değil bence. Ve hemen bu kaleyi Ee, Siege Tower versin ya. Hops.
Wreath in fire!
Ya da bir dakika, kayıp vermiyorsak. Kayıp vermiyoruz ama yine de yayın için şey yapalım.
Oh, they will die!
Oynayalım. Devam. Demirden kalpler beyler. Beleşe vermeleri iyi mi? Kan, kan paketi otuz altı lira diyordu Enis. Yanlış mı hatırlıyorum ben? Selamlar, yeni geldim. Irk kısa bir anlatabilir misin? Çok içinde değilim evrenin. Tzeentch'e bağlı bir ee, şampiyonuz şu anda. Tzeentch'e bağlı bir şampiyon yani, ne diyeyim. Ee, onun dışında çok anlatabileceğim, kendisinin hikayesini anlattım.
Your kind of the wind. Attack them!
Özünde ikiz kardeşler. Ama Tzeentch'in etkisiyle ikisi birbirine bağlanıyor ve çirkin, bir boka yaramayan ama zeki olan kardeş güçlü alfa male kardeşini yönetiyor.
Let me burn them all!
Alfa male kardeşinin hiçbir akli şeyi yok yani.
Puppets!
Ha, varsa bedava, okey. Okey, tamam. Kulelere yenilik gelmedi değil mi? Herkesin kulesi farklı. Mesela biz Enis'le şey yaptık, multi yaptık. Bir haftadır oynuyoruz. Ee, ben şeylerle oynadım. Wood Elf'lerle oynadım. Wood Elf'lerin kalesinde patlayıcı mermi atan bir şey yok mesela. Özel campaign'i olacaktı. Doğrudur, vardır. Ben Immortal oynayacağım ama bu akşam. Herkesin kulesi kendine. Yani herkesin kendine ait kulesi var diyelim Katsancım. Evet. Aleykümselam. Yok, görünüm olarak hayır. Aynı. İyi seyirler. Görünüm olarak kalelerde değişiklikler var. Özellikle eskiden bildiğiniz kalelerin birçoğu büyümüş ve genişlemiş durumda. Ki zaten ge- geçen haftaki yayında üç aşağı beş yukarı gördünüz yani Kemri'nin ne kadar başkalaşım geçirdiğini. Evet, o tepedeki çıkıntı, şu sağda arkada puşt gibi bakan çıkıntı diğer kardeşi. Yani diğer kardeşi dediğim ana yöneten bu zaten. Ee, her yerde kule var gibi. Burada sanki bir kör nokta var ama. Şöyle gelelim.
Tzeentch instructs.
Tzeentch instructs. Kapıyı da kırarız bir yandan.
Warriors of Tzeentch!
Tzeentch'in kuleleri ilginçmiş. Ben daha önce dediğim gibi Tzeentch'le hiç oynamadığım için.
Slay!
The Dark Gods command me!
Göt bir de sol omuzun <laughs> üstünde diyor. Ee, hala daha yorum yasağımız var gençler. Yarın ancak D L C ile ve oyunla ilgili fikirlerimi sunabilirim sizlere. Yavşak papağan gibi. Şu an neler oyna- valla oynayabileceğim bir sürü şey var yani, dene. E, bir sürü değişiklik yapıldı. Şu kardeş yönetiyor. Bu kardeş de Sigma Male yok. Alpha Male. Kardeş kardeşe bunu yapar mı? Kardeş kardeşe neler, neler yapıyor valla.
Warriors of Tzeentch!
Hiç umrunda bile olmuyor gibi duruyor. Ops. Kan paketinin izlerini de görebilirsiniz böyle. Damlatıyorlar bir yandan.
Mutation is a gift!
Mutation is a gift.
Going! Instruments of deception! The Raven's justice!
Bu sırada her ırkta fark, ya ünite aynı. Her ırkta şeyi farklı, görseli farklı ve marklar tabii ki değişiyor Chaos Lord'undan Chaos Lord'una malumunuz. Onu da şey yapmış olayım. Söylemiş olayım. D L C'yi alırsan D L C Lord'larını oynayabiliyorsun. Esprisi o.
We are the cunning!
Evet, hem büyücü hem dövüşçü.
Do quiet!
Forsaken'lar biraz fazla hasar aldı yukarıda ya.
For the master of misrule! They die!
Kan paketinin etkisini görebilirsiniz çok rahat bir şekilde.
Master of Misrule! Vilitch the Costly!
Pardon, yanlış.
My magic is ready! Warriors of Tzeentch!
Men of the North!
<laughs> Noel Baba.
Marauders of Tzeentch! Yes! Untwisted foot! Attack the mortals!
Master of Misrule!
Army of the Dark Gods!
Kafa koptu demin şurada. Forsaken'ları bir kaçırsak iyi olacak.
The Changer's Marauders!
Wipe'lanmasını istemiyorum. Sonuçta deneyim her şey olduğu için ünite wipe'lanması başınıza gele- gelebilecek en kötü şey şu anda. Spawnlar iyi vuruyor aynen. Aleykümselam.
They will succumb!
E doğrudur. Birçok kişinin beklediği bir özellikti zaten Immortal Empires. Dolayısıyla anlık olarak kalabalık olması mantıklı yani bence.
So be it! Your will! Doom Knights of Tzeentch!
Okçu yok, hayır. Kaos üniteleri gibi düşünebilirsiniz ünitelerimizi. Arada da birkaç tane estirme tzeentch ünitem var yani. Tamamen tzeentch roster'ına sahip değilim şu anda.
At your command! Lords of Chaos! At Ruin's command!
O da doğru. Büyü varken hakikaten. Kırıldınız mı artık? Ha. Güzel.